Evet arkadaşlar, bugün birlikteyiz. Oğlum. Maşallah oğluma. Maşallah oğluma. Aslanım benim. Gelin bakayım. Gelin bakayım oğlum. Arkadaşlar yavrular gerçekten çok güzel büyüdü. İnşallah daha da iyi olacaklar. Evet, diğer tavuklarımız da geliyor. Maşallah. <laughs> Gel bakayım oğlum. Arkadaşlar, hediye gelen kuşlarımız posta güvercini. Maşallah çok kaliteliler. Yavrular şu an. Oğlum sen ne güzel büyümüşsün böyle. Maşallah. Gel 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 gel. Maşallah. Gelişme iyice hızlandı. Oğlum. Yaradan dolayı kafaları beyaz olmuş. Onları da inşallah götüreceğim. Biraz az kısmı çok ağır bir darbe almış. O da düzelecek inşallah. Diğer yavrumuzda da fazla bir darbe yok. Maşallah.
Gel bakayım gel. Sarı yere oğlum. Kaç gündür. Hayır. Hayır oğlum. Sakinleş. Gel. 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 Maşallah oğluma. Maşallah oğluma. Arkadaşlar videomuz buraya kadar. Tekrardan görüşmek üzere. Herkese iyi günler.